Komik olur sonra dönüp bunları izlemek. Neyse arkadaşlar, bugün bir Mayıs, herkes anne ve babalarınızın, belki sizin de işçi bayramınız kutlu olsun. Çok önemli bir gün ama herhangi bir şey yapılmayacak sanırım. Sokağa çıkma yasağı olduğu için. Oğlum yasak var ama ben anlamadım. Dün o kadar kalabalıktı ki abi, anlatamam size. Dün pazar mı? Neydi dün? Cuma'ydı dün. Bak bugün cumartesi yine kalabalık hafta sonu olmasına. Neyse bugün bizim evin önünü kazacaklar sanırım. Boku yedik. İki, son iki vlogdur çok boklu sohbet geçiyor ama maalesef boku yedik. Yani çünkü o burayı kazarsa biz hafta evdeyiz var ya, kafayı yerim lan ben. Ne kayıt yapılır, ne bir şey izlenir. Yani gösteremiyorum size. Çünkü çok açık konumu hani görünür evin. Ama bir opera kepçe duruyor düşünün, yolu kazacak yani o ve asfalt bir yol, yani asfaltı da iki üç yıl önce. Dolayısıyla orayı bayağı kazacak. Böyle hayvan gibi bir boru var yolun ortasında, onu oraya döşeyecekler. Bakalım nasıl olacak işte. Neyse ben de kendime bir şey koydum, gevrek koydum. Bu arada metrodan bir gevrek aldık. Onun resmini buraya koyarım. Şuraya bir yere koyarım. Çok hoşuma gitti. Yulaf gibi ama çikolatalı yulaf gibi. Hani çok böyle yoğun çikolatalı da değil. Ben seveceğinizi düşünüyorum. Dilerseniz bakarsınız. Neyse işte resmini koyarım. İnternetten bakarsınız. Video izleyeceğim. Gevreğim bitene kadar. Ondan sonra video düzenleyeceğim. Tamam, hadi başladık. bir Mayıs başlasın. Evet, saat arkadaşlar oldu bize on. Render falan yapmadım. Videoda düzenlemedim. Sebebini bilmiyorum ama şu anda dersim var. Şevval'le özel dersimiz var. yirmiye yakın integral sorusu göndermiş. Onları çözeceğiz. O yüzden özel derse gidiyorum. Bakalım neler yapacağız. İnternetimiz koptu. <laughs> Modemi yeniden başlattım. Şevval birazcık uzakta oturuyor. Yani il dışına doğru oturuyorlar. Daha böyle sessiz sakin bir yerde. O yüzden kendisi de diyor internetle ilgili sıkıntı yaşıyoruz biz diye. Bu sefer ben de yaşıyordum. O yüzden ikimiz de dedik ki yeniden kapatalım açalım internetleri, öyle başlayalım. Evet, şimdi modemin açılmasını bekliyorum. Yeniden bağlanacağız. Geliyor mu sesim? Tamam, şu an iyi. Hiçbir sıkıntı yok. Umarım olmaz. Hadi devam edelim. Şimdi şunu söylemek istiyordum. Riemann alt ve üst toplamlarda şunu bir. Biz seninle yine konuşmuştuk buraya. bir bölü x örneği yapmıştık. Bak burası A ve burası B ise burayı n eşit parçaya böldüğünü söylediğinde nasıl buluruz o parçaları? Aynen öyle. Bir tane parçanın uzunluğu bu kadar olacaktır. Geriye kalan tek şey altları mı üstleri mi soruyor sana. Onu yapman. Ki şunu da gördük. Üstlere bakarken buradan başlamıştık değil mi?
We them young niggas and we plan to do big things.
Evet, bitirdik dersi. Valla güzel oldu arkadaşlar. Şevval'le de aslında tüm dönemi bitirmiş oluyorum. Niye? Çünkü Şevval benim onuncu sınıftan beri öğrencim. Biz daha çalışırken o çok küçüktü. İlk defa özel ders alıyordu. Ben annesi vasıtasıyla. Zaten hani öyle olması lazım. Çok saçma oldu bunu demem ama bir öğrencim vardı.
Ee, Rabia. Rabia da ODTÜ'de işletme kazandı. Zaten orayı istiyordu. Çok başarılı bir öğrenciydi zaten. O sonra sanırım onları öneriyor. Annesi işte görüşüyoruz. Neyse falan filan ders yapıyoruz. Hani Şevval'le biz iki yıldır çalışıyoruz. Ve ben, benim ona anlatmadığım bir konu kalmadı. Kırmızı yanıp sönüyor bataryam. Kapanacak, hemen konuşayım. Neyse biz sonuç olarak yaptık, dersimizi bitirdik. Onları falan sordu. Onları çözdük. Bir tane de ben soru ekledim. Baya böyle bir şey konuştuk. Kameramın şarjı bitiyor. Şimdi ben bunu şarja takacağım. Dünün vlogunu editlerim. Bir de bugün akşam paylaşacağım bir geometri soru çözümü vardı. Onu hemen editleyeceğim. Artık bilgisayardan kalkmak istiyorum çünkü muazzam derecede yoruldum. Gözlerim falan ağrıyor. Öyle yorucu yani, çok çok soru çözüp böyle konuşunca yoruldum. <laughs> Evet. Geometri videosu çekmiştik. Dün, belki dünkü kısımda varsa buraya koymuşumdur. Şimdi onu yükledim ve paylaşacağım. Güzel bir kapak resmi yaptığımı düşünüyorum. Size de göstereyim hatta. Belki hoşunuza gider. Şimdi bunu paylaşacağım. Ee, daha çok aslında ne yaptım biliyor musunuz? Oyun oynadım, gidip bir şey yapmadım. <laughs> Ya güya bilgisayardan, ekrandan uzak duracaktım ama şöyle bir kapak yaptım. Bakın. Bence hoş oldu ya. Değil mi? Tatlıdır ya. Az bir şey uğraştım, böyle bir şey yaptım. Şimdi bunu paylaşacağım. Ee, acaba şimdi mi paylaşsam? altı saat paylaşayım. Bunu paylaşalım. Artık bilmiyorum ne yaparım. Biraz kendim ders çalışabilirim. Belki de çalışmam. Belki bu videoyu direkt editlerim. Vlogları editlerim. Burada vlog bitebilir. İlk günün başlangıcı belki şu anda bitiyor olabilir. Ama diğer günler düzenli yapmış oluruz en azından. Hani bir yerde bu vlog saçma sapan bir şekilde kopacak, onu biliyorum ama. Neyse gidiyorum. Hadi şu vlogu da belki düzenleyeyim. Burada biterse hepinize görüşürüz. Kanalı takip etmeyi unutmayın.
I was alone on my way home. My footsteps slow. Someone was close behind me. I lose my breath. My hands of death. He hit my head. His body's fallen.
Evet, günaydın hepinize, günaydın. Artık düzgün çekmeyi düşündüğüm vlog serisinin ilk günü diyebiliriz. Ee, ne oluyor ne bitiyor kısaca ondan bahsedeyim. Bu arada, bu arada dün Kürşat mesaj attı. Daha doğrusu bu gece attı. Onun da bugün ne elektromanyetizma sınavı mı? Yok, ne demiştin lan Kürşat? Bir vizesi var ya da finali mi bir şey varmış. Neyse işte o dedi ki hocam dedi izliyorum <laughs> arada sırada. Şimdi şunu görüyorum, arkadaşlarım da takip ediyor demek ki. Bunlar böyle on dakikalık gerçekten tüketimlik güzel videolar oluyor. Hani ben de dönüp izliyorum. Hani ben de dönüp izliyorum hani. Neyse hepinize günaydın. Ee, bu kanalda bundan sonra yok böyle başlıkmış, yok açıklamaymış, hiçbirine dikkat etmeyeceğim. Aşırı free, bomboş bir kanal, böyle eğleneceğim hep. Ee, artık geri altı saat uyuma düzenime geri döndüm. Her gün altı saat uyuyorum. Genelde on bir gibi yatıyorum. Sabah altı, on iki gibi yatıyorum. Sabah altı gibi kalkıyorum.
Ya da bir gibi yatıp yedi gibi kalkıyorum. Öyle devam ediyor ve iyi oluyor. İyi hissediyorum. Kitap dedim ya, İngilizce kitabı. Ona başlıyoruz artık bugün. Söz vermiştim. Ee, dün altmış soru çözdüm de. Bugün artık her gün düzenli yüz yirmi, yüz yirmi, yüz yirmi vuruyoruz. on gün. on gün süre koyduk. on gün sonra bakalım ne durumda olacak. Size de süreci çekeceğim. Şimdi bir su koydum. Kahve yapacağım kendime. Kahve içeyim. Ve bir konu hakkında e, araştırma yapmak istiyorum. Şey, Türkiye'deki eğitim sistemi. Yani bununla ilgili bir video çekeceğim. Bir yarım saatlik kırk dakikalık her şeyi anlattığım. Çok da beğeneceğinizi düşünüyorum. Hatta Türkiye'de trend bir şey olacağını bile düşünüyorum. Çok büyük bir video olacak yani. Hmm, o yüzden düzgünce hazırlanacağım. Onunla ilgili bir araştırma yapacağım. Birkaç araştırma yapacağım. Öyle. Günaydın hepinize. Karantinanın ikinci günü ya da üçüncü günü bu. Ama hafta içi olan, hafta sonu saymadım. Bugün salı herhalde ya da çarşamba. Bilmiyorum. Böyle kapatacağım sonra. Arkadaşlar şimdi sponsorsuz bir reklam yapıyorum. Beyoğlu Klasik Gazoz diye bir gazoz aldık ki çok güzeldir. Bu eski e, gazoz şeylerini bilirsiniz hani. Hadi sana bir gazoz ısmarlayayım. Yani günümüzün e, kahvesi. Yani hadi bir kahve içelim mi? Yani flörtöz anlamdaki hadi bir kahve içelim. Eskiden hadi bir sana gazoz ısmarlayayımmış. O yüzden benim de bir gazoz sevgim var. Nedense çünkü nostaljik olan bir, bir tık hani iki bin devrinden kalan şeylere karşı hep sevgim vardır. Ee, bu da Beyoğlu Klasik Gazoz. Niye öneriyorum? Çünkü yüzde yüz pancar şekerinden yapıldığı için içtiğiniz zaman bu e, piyasadaki diğer gazozlar gibi bir asit ve burnu yakan tattan ziyade daha böyle limonsu asidik bir tat geliyor ama rahatsız edici değil. Neyse, kısacası güzel bir gazoz, bence deneyebilirsiniz. Reklam falan değil ha, bak içeceğim ondan tanıtıyorum. <laughs> Henüz gelmedik arkadaşlar. Henüz o aşamada değil. Bu kanal henüz o aşamada değil. Bilgisayardayım, bir şey yapmadım. Ee, valla bir, bir şeyler okudum sadece. Onu söyleyebilirim. Hatta okuduğum şeyi de göstereyim. Lan boş atıyor yine demeyin. Demiyorsunuzdur da demeyin yine de. Okuduğum şuydu arkadaşlar. Yukarı çıkayım. Avrupa Birliği Eğitim Politikaları ve Türk Eğitim Sistemine Etkileri diye güzel bir yazıydı. yirmi sayfalık küçük bir şey. Bayağı bir okudum. Niye bunu okuyorum? Çünkü bu matematik kanalımıza düzgün gerçekten yani Türk eğitim sistemi niye böyle, nereden nereye geldi, ne oldu falan uzun uzun anlatmak istediğim bir video yapmak istiyorum. Ama tabii ki bu video asla bir akademik şeyini bu alan üzerine yapmış birisinin yorumu ya da ne bileyim yazısı gibi olmayacak. Neyse, ben de kendi dilim döndüğü kadar bu tarzda bir video yapmak istiyorum. O yüzden bununla ilgili şeyler okuyorum. Ee, bazı yerlerinde altını çiziyorum. Evet, uzattık yine, boşa gidiyor. Neyse, bunu yapıyorum yani o kadar. Havada kapalı, bir yağmur yağıyor, bir güneş açıyor. Klasik Ankara havası. Artık böyle klasik Ankara havası.
Evet, mola vermiştim. Dizi izledim. The Honor dizisinin arkadaşlar. Bir sezonlukmuş zaten, ben iki sezon sanıyordum. Maalesef sonuna geldim. Çünkü maalesef diyorum, aşırı trajedik bitti. İzleyenleriniz vardır belki, ben izlemediyseniz bu en azından iki haftalık evde kaldığım sürede izlemenizi öneriyorum. Çünkü çok güzel. Çok kısa bir olay anlatayım. Ee, adam bir yargıç ve bu yargıç işini çok düzgün yapmaya çalışıyor. Çok böyle kitabına uygun yapmaya çalışıyor. Ve ee, çok sevdiği birisi bir olaya karışıyor. Ve bu olaydan onu aklamaya çalışmak istiyor. Çünkü çok sevdiği bir insan. Bu sırada yaptığı hataları, kötü tercihleri ve bunların sonuçlarını izliyoruz. Ama etme bulma dünyası diyorlar ya, gerçekten öyleymiş arkadaşlar. O kadar kötü bitti ki benim herhalde izlediğim dizi tarihinde izlediğim en kötü son bu sondu. Hani kötüden kastım çok hüzünlü, dramatik bir sondu, o anlamda kötü. Bence izleyebilirsiniz. Güzel bir diziydi, ben beğendim. elli dakika kırk beş dakika falan bir bölüm. on günlük. Siz de kendinize her gün bir bölüm dizi izlemek şeyi koyarak izleyebilirsiniz. Şimdi saat beşe geliyor. Hızlıca bir saat ders çalışacağım. Bir saat kayıt yapacağım. Ondan sonra da akşam saat sekizde Tuğberk'le <laughs> dersim var. Ulan aklıma gelmedi Tuğberk'in adı.
My nigga gon' climb up that mountain.
Hadi çalışmaya gidiyorum.
We them young niggas and we plan to do big things. We just tryna make a fucking million off a rap bank. We gon' fucking get it while you niggas keep trapping.